Evet, yanımda Eser Mutlu Hanım var. Kendisi kahkaha terapisti.
Evet.
Nasıl kahkaha terapisti olur ona geleceğim ama hemen başlayalım. Kahkaha atmak istiyoruz.
Aynen. O zaman doğru nefes.
Doğru nefes.
Doğru nefes dediğimiz bebekliğimizde aldığımız 3 yaşına kadar karın nefesi. Onu yapmak için ağzımız kapalı burnumuzdan, elimizi şöyle karnımıza koyalım. Bütün amacımız nefes aldığımızda karnımızın şişmesi. Bu sayede de diyaframımızı kullanıyoruz. Hep beraber 1, 2, 3 bekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4 vereceğiz. Her zaman için aldığımız nefesin bir fazlasını vermemiz lazım ki göğüs kafesimizin arasında bulunan kirli havayı dışarı atalım, yerine temiz oksijeni alalım. Yapalım mı? 1, 2, 3, bekleyin. Veriyoruz. 1, 2, 3, 4. Nefes verirken genelde yaparlar. Bu almaktır. Yanlış yaparlar. Vermek dediğimizde omuzlar inip rahatladığımızı hissedeceğiz. Bu çok önemli.
Ben karnımı şişiremedim.
Şişiremediniz.
Siz şişirebildiniz mi? Peki.
Derin bir nefes alın. Ah diye verin.
Alırken şişiriyoruz değil mi?
Aynen, aynen.
Alırken şişir.
Balon sanki var karnımızda. Ve yavaş yavaş vereceğiz.
Ha, verirken zaten içine giriyor.
Evet, tekrar alalım.
Şişir.
Yavaş yavaş girsin. Peki biraz biraz kahkahaya geçelim. Şöyle hiç değilse. Bakın kahkaha terapisinde yapmamız gereken önce derin bir nefes alıp gülümseyerek verelim onu. Ha diye. Tekrar alalım. Duyayım ama sesi. Alın. Ha.
<laughs> Bir dakika.
Onu çok hissedin.
Selma abla bir diye bir şey çıktı oradan. Bir dakika, ne oldu orada?
<laughs>
Ne olmuş? Mutlu mu olmuş? Mutlu olmuş. Bir dakika, nefes alırken mi mutlu oldunuz? Pardon bir saniye. Peki mutlu olduysanız o zaman şu sarıyı hemen yeşil yapsanız.
Çok mutlu oldum, rahatladım. Bir de hocam gülelim deyince ben de hepten güldüm.
Ama sizden bir diye bir şey çıktı böyle, duydun mu?
Evet hocam.
Hayır, dün vardı da stüdyoda kedi. <laughs> Diye bir şey duyunca nerede dedim. Çok güzel. O zaman sizinki de hemen yeşil yapalım mı?
Yapacağım zaten de bırakayım.
Zaman olmadı. Daldım hemen ben. Peki tamam, çok güzel. Peki şimdi bir daha yapıyoruz o zaman.
Derin bir nefes alalım.
Ekranları başında olan herkes şu anda koltuklarınızda bunu yapabilirsiniz.
Ha. Aynen. Aynen. Peki bir sorun var. Kahkahada ne yapıyoruz biz?
Ha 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 ha.
<laughs> Ama nefesimizi boşaltıyoruz değil mi?
Ha ha ha.
O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Derin bir nefes alalım. Sonuna kadar kahkahayla boşaltalım.
Ha ha Ha.
<laughs> Hayır, nefesimizi boşaltıyoruz.
Ama bir dakika şimdi bir dakika. Bu biraz saçma geliyor bana. Nefesi al, ha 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 yap filan.
Peki o zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Beynimiz en çabuk kanan organımız biliyorsunuz.
En çabuk ikna edilebilen organ, tamam.
Aynen. Vücut ne yaparsa beyin ona inanıyor.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> dediğim zaman beyin diyor ki ya biraz önce sıkıntısı vardı ne yapıyor demiyor. Aa, gülüyor diyor. Biliyorsunuz biz hep beynimizin sol lobunu çalıştırırız.
Evet.
Mühendis oluruz, ekonomist oluruz, doktor oluruz ama bir de sağ lobumuz var. Bu çok önemli.
Sağ taraf.
Sağ taraf.
Pazar günü sağ tarafı çalıştırıyoruz.
Sanatçılar, görsel olayla uğraşan bütün meslek grupları ve de karikatüristler, beynin sağ lobu gelişmiş kişiler. Kahkaha terapisti de beynimizin sağ lobunun eğitmeni. Bir de denge lazım. Yani en iyi terapileri mühendislere yapıyorum.
Hadi. En iyi tarafı mühendislere mi?
Evet.
Niye? Dediğinizi dinliyorlar.
Çünkü dengeyi bulmak için. Denge.
Dengeyi bulmak için. Ha mühendisler tabii biraz daha matematik, sırf sol taraf çalışıyor.
Ruhtaki denge.
Sağ tarafı coşturduğunuz zaman dengeyi bulduklarından hemen oluyor.
Aynen, aynen.
O zaman şu kahkahayı atamadık ama ben araya mı girdim?
Şimdi ben söyleyeyim neden atamadık. Şimdi aslında şöyle, 4 aşamadan oluşan bir teknik bu.
Tamam.
Ve kahkaha terapisi veya kahkaha yogası dünyada hiçbir neden olmadan doğru nefesle, biraz önce gösterdiğim pranayama dediğimiz aslında yoga denmesinin nedeni, diyaframımızı kullandığımız doğru nefesle kahkaha egzersizlerinin birleşmesi, yani çocuksu oyunlar, biraz sonra oynayacağız. Çocuksu oyunlarla tetiklenip gerçek kahkahaya dönüp, 3. bölümde de kahkaha meditasyonumuz var. Kahkaha bulaşıcı biliyorsunuz. Bu meditasyonla vücudumuzdaki salgılarımız ve ruh durumumuz değişiyor.
Biz biraz beynimizin içine girmeye, hormonlarımızın içine girmeye çalışıyoruz. Farkında mısınız? Onlara böyle yön göstermeye, yol göstermeye çalışıyorsunuz.
Aynen.
Peki, şimdi ikna oldum. Şimdi <laughs> ikna oldum. Hayır, ben biraz da zor ikna olmaya özellikle de çalışıyorum ki ikna zor olanlarımızı da böyle anlatabilelim diye.
İkna edebilir.
Bu çok önemli bir şey.
Tabii.
Peki şimdi o zaman beyni kandırıyoruz.
Hı.
Diyoruz ki dur sen şimdi kahkaha atıyorsun diyoruz.
Aynen. Mış gibi yapıyoruz. Doğru nefes alıyoruz. Kahkaha egzersizleri yapıyoruz. Tabii grup olunca grup dinamizmi, göz kontağı ve bulaşıcılığı da devreye giriyor.
Hadi bana bulaştırsanız o zaman.
<laughs>
Gülmeyeceğim.
Mümkün mü?
Bakalım, deneyelim, test yapalım.
<laughs>
Gülmeyeceğim diyorum ama.
O zaman biraz egzersiz yapalım.
Tamam. Her şeyi açığım. Her şeyi açığım ama ben böyle
Tamam, çocuksu oyunlar deyince aklımıza biraz oyun o.
çok sevindim. Hemen sevindim. Oynayalım.
Tamam, biraz oyun oyun. Ben kalkabilirim değil mi?
Tabii tabii, buyurun.
Tamam, çünkü
Tabii çocuk soyun deyince çok sevindim.
<laughs> şöyle ellerimizi, ben birazcık, evet, sizi ikna etmem lazım geldiğini anladım.
Hepimizin içinde bir çocuk var çünkü.
Şöyle şöyle yapalım. Derin bir nefes alalım. Yukarıdan biri bizi çekiyor, bırakalım.
Şimdi bir daha yapalım. Kahkaha atarak bırakalım. <laughs> Daha fazla alalım. <laughs>
Tamam. Tamam, ikna oldum.
Elinizde cep telefonu var. Hayal edin. Birisi size o kadar komik bir şey anlatıyor ki. Biliyorsunuz bütün haberleri buradan alıyoruz. Kötüler, iyiler. Şu anda muhteşem bir şey. Ölüyorsunuz gülmekten. Deliler gibi gülün. Konuşun. <laughs> Gülün. <laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Bir de ritimlerimiz var. Hep beraber ritim tutturabilirim.
Tamam, ne yapacağız?
1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 3.
Bir takım söylemleri var. Yapalım mı hep beraber? Beynimize sinyal gönderiyoruz aslında. Ho, ho, ha, ha, ha. Hep beraber hızlı.
Hop hop.
Ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho. Kahkaha bulaşıcı biliyorsunuz.
Evet. Ama biraz korkuyoruz sanki gülmekten.
Ve kahkaha.
Şimdi ben diyorum ben bunların şu anda hani gülmeyeceğim falan diyorum. Sanki
Bu kalıplarımızdan.
ciddiyet prim yapar düşüncesiyle. Şimdi düşünüyorum yani yönetim kurulunda oturan kişiler beni böyle hop hop ha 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 yapınca o zaman beni görünce ciddiyet daha mı azalacaklar kaygısı oluyor.
O
Niye böyle oluyor?
zaman şöyle söyleyeyim.
Ama çok da rahat da söylüyorum, evet.
Ben kurumsal eğitimler veriyorum. Çünkü eskiden ciddiyetin üretimde destek olacağı zannedilirken aslında pozitif enerji, doğru nefes alarak aldığımız daha fazla oksijen, bizim daha motive olmamızı, daha enerjide olmamızı ve yaratıcı olmamızı destekliyor.
Evet, ben eve gidince buradan eşime hadi bakalım hop hop ha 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 hop.
Ho ho!
<laughs> Ay, ay bitire. Tamam. <laughs> Peki, ikna oldum. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben hakikaten bunu yaparken biz ekiple bayağı çok güzel, çok eğleniyoruz program hazırlarken. Ben program sırasında da çok eğleniyorum açıkçası. Şimdi dedik ya biz bunu hakikaten böyle bir şey oluyor. Ben dedim ki yok canım falan. Ondan sonra ya biz bunu sokakta da yapacağız dedi arkadaşlar. Müthiş bir ekip var. Sokakta da sokağa çıkacağız dediler ve çıktılar sokağa, yaptılar. Ben de sizinle ilk defa göreceğim. Bakalım neler yaptılar <laughs> sokakta.
Eskilerde böyle Avrupa arabalar falan yoktu. Bizim peder gitti bir tane araba aldı. Abi arabanın ön koltukları bizim evdeki televizyon koltuğu gibi. <laughs> Var bilirsin değil mi sen onu? Başım ağrıdı. <laughs> Beynim ağrıdı, beynim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Usta bu böyle ısıyla alıyor ya. Elim üşümüş, ısıtıyorum da öyle alsın diye. <laughs> Niye usta sen yapmazsın? <laughs> Usta almıyor, ne yapayım?
Abicim marşı bastım.
Vallahi doymuş abi, baksana abi.
Beni abinin yanına oturttu.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam usta.
Alo. Ha eyvallah abicim, sağ ol. Sen nasılsın? İyi vallahi, ne olsun be. Yok baba, motoru bulamadık be. O kadar da söyledim var ya, dedim ki. Abi dedim getir motor dedim. Bir hafta bineyim de dedim ha. Sonra sana vereyim. Getir dedim, bir hafta bineyim de ondan sonra geri vereyim sana dedim.
Şu senin çalınan motor mu?
Canlamadı.
Seni mi aradı? Günahlar bir şey yedik günah. Artık nefes alamıyor.
Hocam var ya. Çok iyi. Hocamın taktikleri fevkalade. Hocam oyna.
Bitirin programı, nöbetçiler gelsin.
Fevkalade taktikler.
Pardon yani cidden söylüyorum ben hani özellikle dedim direneceğim, yapmayacağım bunu dedim. Lütfen başlamayın, dayanamam.
Direnmeyin efendim, eğlenin.
Ay rezil oldum. Konu komşuya tanıdıklara iyice rezil oldum bugün, bayıldım.
Hocam direneceğim diye niye direniyorsunuz ki?
Yönetmen lütfen rica ediyorum.
Hocam bitmez bu program, bitmez.
Hayır şimdi öyle bir şey ki biz bu televizyon izlerken sosyal deneyi zaten ona gülerken bir de burada başlayınca hakikaten yani böyle kontrolü kaybettim. Kontrolü kaybettim ya. Ya lütfen tamam anlaştık. Bu nedir şimdi? Ha, bunun bilimsel, ben açıklamaları seviyorum. Bilimsel açıklaması nedir? Ya ne oluyor şu anda? Evet. Lütfen ya hakikaten yani biraz. Beyler biraz ciddi olalım lütfen.
Hocam bilimsele siz cevap verin. <laughs> Sokağa ben cevap vereyim olur mu?
Anne kurtar. Ay peki. Ay şimdi videoları falan mı alsak eve koysak ne oluyor böyle anlamadım yani. Hakikaten ne oluyor şu anda?
Oo hocam ya.
Ciddi söylüyorum biraz gülmeyin.
Şu anda ruh durumumuz değişti. Yeşilleri görüyorum.
Ay herkes yeşile döndü bir dakika bir de.
<laughs>
Ay herkes yeşile döndü. Herkes yeşile döndü. Ha, sarı kalmış biri vardı o da döndü. Hakikaten bu nedir bir açıklar mısınız?
Gerçekten, gerçekten vücudumuzdaki salgılar değişiyor.
Ne salgıladık biz şimdi?
Endorfin salgılıyoruz, serotonin salgılıyoruz. Vücut kimyamız değişiyor. Fakat tebrik ediyorum. Bunun eğitimini veren bir insan <laughs> olarak muhteşemsiniz.
Ay süpersiniz hocam sizden.
Ya pardon siz
Muhteşemsiniz.
Ay, ay.
evli misiniz?
Evliyim.
Evde sürekli herkes gülüyor mu?
Ya yok öyle o değil yani. Yani birincisi şun yok o yok o yok.
Sizin evde stres var mı? Hadi ha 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 böyle başlasanız.
Yok. Çok şükür.
Tam mesela eşiniz geldi ki niye geç geldin bey? Ha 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 ha, kadın oraya yıkılacak zaten. <laughs> Doğru değil mi?
Bizim evde stres böyle minimum seviyede. Minimum. Çünkü zaten hayatımızdan uzak dursun stres ya.
Sizin çocuklarınız var mı?
Yok çocuğum yok.
Yok. Ay onlar olursa genetik olarak ha ha ha.
Çocuğum yok.
Onlar da başlayacak mı acaba?
Muhtemelen.
Çocuk okula gidiyor. Ha, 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 ha. Hoca filan yerde herkes. <laughs> Düşünebiliyor musunuz böyle bir şey?
Zaten şöyle bir şey oldu. Benim işte internet vasıtasıyla sosyal ağlardan en çok izleyicilerim 15'te 25 yaş aralığı. Şimdi onların en büyük avantajları, abi diyorlar şöyle yapıyoruz biz. Annemden fırça yiyeceğim zaman ben karşısına dikiliyorum, gülüyorum, annem de gülüyor.
Bu kakayı ona mı yapıyor?
<laughs>
Ya. Ama konuşurken yapmayacağız demiştik.
Yok yok yok.
Konuşamıyorum çünkü hakikaten.
Yok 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 yok. Şöyle bir algı oluştu. Ben her şeye her zaman sürekli gülen bir adam değilim.
Tabii.
Birincisi deli değilim. <laughs> Çünkü
Ama niye deliler mi güler? Güzel bir şey.
hayır böyle bir şey vardır ya.
Demek ki böyle gagagası bir enteresan geldi.
Şimdi 24 saat güldüğünüzü varsayın. O zaman normal olmaz biraz yani, değil mi?
Ha, pardon, sizin yani hani sizin yaptığınız bir mesele, yani yaptığınız bir iş var mı?
Matbaa sektöründeydim. Fakat 2,5 yıl önce hayatım değişti. Artık tiyatro yapıyorum. Artı kendim yazıyorum.
Bir dakika, matbaa şimdi bana çok e-mailleri cevaplıyorum ben akşam çocukları yatırdıktan sonra.
Ya.
İşte Özlem Hanım hayatım şöyle değişsin böyle değişsin neyse. Şimdi matbaa sektöründen
Ya, evet.
kahkaha sektörüne geçmişsiniz.
Gülerek komedyen olmaya doğru giden bir yol.
Ya nasıl oluştu bu? Bunu da söyleyeyim. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü bir stresli ya ben ne yapsam, doğru işte miyim?
Ha.
Birçoğumuz işe gidiyoruz böyle robot gibi. Sevmediğimiz işi yapıyoruz, robot gibi geliyoruz. Doğru değil mi? Şimdi adam matbaacıymış, kahkahacı olmuş. Yok.
<laughs>
Hayır yani şunu demek istiyorum. Demek ki insan iyi yaptığı bir şeyden değer yaratabilip para kazanmaya başlayabiliyor. Öyle değil mi?
Elbette. Şimdi o biraz tabii meşakkatli bir yol oldu.
Her yol gibi.
Ben evet tabii ki de ben ilk sahneye çıktığımda acayip hoşuma gitti. Öyle güzel elektrikler oldu ki seyirciyle aramızda. Ben bu yola doğru hareket edeyim dedim ve 2 yıl boyunca rol dersi, sahne dersi, tiyatro nedir, nasıl olur, ne yapıyor, nedir komedyenlik geliştirdim.
Yani kendinizi geliştirdiniz ve buna girdiniz, kahkahaya girdiniz.
Doğru, doğru, doğru.
Şahane bir şey. Evet, bir sorumuz var seyirciden.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Neşeli olmak her zaman iyidir.
Evet.
Zaten surat asan insanı hiç hayatta sevmem ben.
Evet.
Fakat büyüklerimiz eskiden derdi ki çok gülmek iyi değil, ağlamak getirir. Buna ne diyorsunuz?
Çok gülmek iyi değil demiş büyüklerimiz. Kodlama olmuş.
Yanlış. Kodlama.
Çok aşırı gülünce ağlamak getirir derlerdi.
Evet, evet. Vallahi çok şükür yani bu kadar hani
Gülmek iyi.
İnsanlar bence sana sinir oluyor. Size demek istemedim. Yani insan çok birisi güldüğü zaman hani niye ben bir kere öyle gülemiyorum diye bir sinir basıyor mu? Yani birçoğumuzda bu oluyor, kabul edelim. Hani niye ben öyle değilim? Yani niye ben gülemiyorum? Niye ben mutlu değilim diye mutluluğunu gösteren insana sanki toplumumuzda bir sinir olma gibi bir şey oluyor mu? Bana mı öyle geliyor?
bununla çok karşılaşıyorum ben. Abi yani niye gülüyorsun? Hani evet komik bir şey oldu. Biz ha ha güldük. Ama sen nedir ki bu kadar işin komedisi? Ya bizim Türk halkımız o kadar komik ki. O kadar güncel hayatımızda komik şeyler oluyor ki göremiyoruz.
Evet. Bir de şu da var mı acaba Eser Hanım? Yani biraz mesela ben kendimle dalga geçmeyi seviyorum ara sıra. Ya bunu nasıl yaptım ya falan diye kendi kendime ya da eşime söylüyorum.
Aynen öyle.
Hani benimle dalga geçen diyorum ama biliyorum ki o bunu alıp kötüye kullanmayacak.
Ha.
Şimdi ama biraz daha kendimizle daha fazla dalga geçebilmemiz mi lazım aile içinde de?
Özgüven, özgüven getiriyor. Bir defa kahkaha, evet kendimizle dalga geçiyoruz, özgüven getiriyor ama biraz önceki soruya da cevap vermek istiyorum. Kahkaha terapisi benim hoca olduğum, eğitmen olduğum Teknikte biz zaten neşelenmek için değil, stres altında çalışan veyahut da hasta bakan veya hastalara teknik olarak uyguluyoruz. Yani bir nevi şifa bu. Öyle o tarafından bakıyorum.
Peki Eser Hanım, siz şirketlerde bunu uyguluyorsunuz.
Evet, kurumsal.
Böyle garipsemiyorlar mı yani, ne bu kahkaha attırıyorsunuz?
Hayır. Hayır ve de çok enteresan, çok fazla talep var bu tekniğe. İnsanlar çeşitli eğitimlerden geçmişler ama bizimki aktif. Benim seansım 1 saat 15 dakika, 4 aşamadan oluşuyor. Aşama aşama gidiyoruz.
Peki yani bir insan hani bunu nasıl kullanmak lazım, ona da gelelim. Yani şimdi burada hakikaten ben
Tek başına kullanmak için bu kişiler ne yapacaklar şimdi, değil mi?
evet, ya da aileler şu anda bizi izleyen mis gibi pazar günü dinlenme gününde evde ne yapsınlar?
Şu anda ne yapmalılar? Önce bu çok önemli. Derin nefesler alacaklar ve karınlarına indirecekler.
Tamam.
Kahkaha sesiyle gerçekten muhteşemsiniz.
Ay çok teşekkür ederim.
Bunu söylüyorum.
Çok mersi.
Kahkaha sesleri çıkardığı zaman, çünkü siz gülerken herkes gerçek kahkahaya döndü. Birisi mış gibi yapacak, bu şey değil veya çocuksu oyunlar. Bakın hepimizin içinde bir çocuk var değil mi? O kalıplarımız var bizim. Hani o kabuklarımız, işte okul bitiriyoruz bir kabuk, bir yere giriyoruz bir kabuk. Hep bir şeylerin ardındayız ama o içimizdeki çocuk var. İşte bu çocuğu ortaya koyup kahkahayla güldüğümüz zaman duygusal zekamız, enerjimiz, yaratıcılığımız tetikleniyor, destekleniyor. Bu da bilimsel olarak kanıtlanmış.
Geçen bizim ortanca olan 11,5 yaşında dedi ki anne dedi, siz niye dedi bir araya gelip dedi konuşuyorsunuz dedi sürekli dedi. Konuş konuş ne yapıyorsunuz dedi. Sıkıcı dedi. Ne yapalım dedim, inan dedim. Oynayın dedi. Aa dedim. Ben dedim arkadaşlarla bir araya gelip biz niye oynamıyoruz? Aslında biraz onu bahsediyorsunuz. Aslında hayat oyun.
Evet. Çocuksu oyunlar oynayalım.
O yüzden bu oyunlar çok başarılı oluyor.
Evet.
Bu mobil telefonda oynanan filan oyunlar. Herkes oynuyor. Herkes oyun oynuyor ama kimse oyun oynadığını birbirine söylemiyor. Yokmuş gibi davranıyor.
<laughs>
Öyle değil mi?
Tabii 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 tabii.
Doğru.
Herkes dizileri de seyrediyor, oyunları da oynuyor ama sorsanız yok.
Doğru.
Herkes şey
Evet.
Tabii.
ama hep bir şeyin arkasında ama buradan ben şu çıkarımı yapıyorum.
Hep bir şeyin arkasındayız.
Kadınca bir çıkarım diyelim. Biz kadın erkek ayırmıyoruz ama söylüyorum programda perspektif olarak biraz daha o farklı taraftan bakalım diyoruz. O zaman biz gelin hayatı daha böyle bir oyun gibi görelim. Olan olaylar oluyor.
Evet.
Olan olaylar önemli olan bizim o olaylara verdiğimiz tepkiler. Gaga mı diyeceğiz, güleceğiz yoksa surat mı asacağız? İlk adımı mı atacağız?
İlk adımı illa da eşten beklemeyeceğiz. Hadi bakalım diyeceğiz. Bugün pazar, ben karar verdim. Bu evlilikte bir şeyleri değiştireceğim. Bu aileyi daha az stresli yapacağım ve ilk adımla başlayacağız mı? Öyle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten yani kahkaha olarak ele aldığımızda kahkahayla birlikte daha çözüm odaklı oluyoruz.
Daha çözüm odaklı oluyoruz. Peki o zaman son sizden bir cümleyle bir tavsiye verelim ve o tavsiye uygulanabilir bir şey olsun, evde uygulasınlar.
Bence her sabah uyanın. Banyoya gittiğinizde gözlerinizin içine bakın. İnsanların kendi gözünün içine bakması çok kolay değil. Gözünüzün içine bakın. Seni seviyorum deyin.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Çünkü kendini seven herkesi sever.
Kendimize bakalım.
Seni seviyorum deyin ve gülümseyerek kahkaha atın.
Kendimizi olduğumuz gibi kabullenelim.
Aynen.
Yaşar, senin de herhalde son sözün belli.
Belli. <laughs> Hocam.
<laughs> Çok hoş.